Minel, sen bulaşıklarını mı yıkıyorsun anneciğim?
Evet.
Aferin benim akıllı kızıma. Aa, papıt Adam da geliyor. Papıt Adam ne getiriyor Minel'e? Bulaşık mı getiriyorsun? Aa, Minel daha çok bulaşık getiriyor sana. Of, çok yorulacaksın. Baksana ne kadar çok bulaşık getirmiş ya. Aa. Ne yaptın papıt Adam sen kızımı çok yoracaksın. Nasıl yıkayacak onların hepsini? Aa, olmaz öyle banene ama. Minel çok yorulacak. Minel, yıkayabilecek misin hepsini? Güçlü müsün sen o kadar?
Evet.
Oo. Yıkarım diyor papıt Adam. Bakalım göreceğiz yıkayabilecek mi acaba? Bence yıkar Minel. Hadi bakalım. Aferin kızıma. Minel bulaşık yıkamayı çok mu seviyor? Minel, sen bulaşık yıkamayı çok mu seviyorsun? Duymuyor musun beni?
Duyuyorum anneciğim.
Seviyor mu peki bulaşık yıkamayı? Papıt Adam ne yaptın? Kıracaksın tabaklarını. Allah Allah. Bak gidiyor daha bulaşık getirecek sana ya Minel ya.
Tamam getir olur.
Aa. <laughs> Olur mu kızım?
Evet.
Tamam.